Miyase İlknur. Açıldım, açıldım, açılamadım. Rahmetli Kamil Sönmez, Sen bu yaylaları yaylayamazsın türküsünün ikinci kuplesini kendine özgü Karadeniz ağzıyla şöyle okurdu. Açıldım, açıldım, açılamadım. Terazi ufak idi, tartılamadım. A K P'nin iktidara geldiği günden beri belli periyotlarla gündeme getirdiği açılımların bir süre sonra kapatıldığını ve sonra yeniden açıldığını görünce dilimize dolandı bu sevimli Trabzon türküsü. İlki açılım furyasına iki bin dokuzda başlayan A K P iktidarı birbiri ardına önce Kürt açılımı, ardından Alevi açılımı ve sonrasında da Roman açılımı adı altında bir dizi çalıştaylar yaptı. Müzakereler, sunumlar, akil adam heyetleri, raporlar gırla gitti. Sonuç açıldık, açıldık, açılamadık. Önce Kürt açılımında masa devrildi. Açılımın yerini kapalı rejimlere özgü katı bir otoriterlik aldı. Kayyum atamaları, müzakereleri yürüten siyasilere hapis cezaları ile Öcalan'a tecrit uygulaması ile kapı öyle bir kapandı ki bir daha açılacağına dair en ufak bir umut kalmadı. Ta ki Bahçeli bir sabah uyanıp Öcalan gelip mecliste konuşsun deyinceye kadar. Aradan tam tamına on altı yıl geçti. Bahçeli'nin bu şok edici adımı ile yeni bir evreye girdik. Birdenbire Osmanlı millet sistemi, Cumhurbaşkanı yardımcılarından birinin Kürt, birinin Alevi olması gibi absürt öneriler gündeme geldi. Ve tabi Alevi açılımı için start verildi. Oysa iki bin dokuz yılında iktidar bir Alevi açılımı yapmıştı. Bizim de çağrılı olduğumuz bu çalıştayda, bakın davet ediyoruz ama gelip taleplerini iletmiyorlar denmesin diye, inanmadığımız halde gidip sorunun kaynağını ve çözüm yollarını ilettik. Bu çalıştaylarda pek çok kişi ve kurum, Alevi toplumunun rahatsızlıklarını, devletten taleplerini dile getirdi. Alevi sorununun çözümü, Kürt meselesi kadar zor ve çetrefilli de değildi üstelik. Cemevlerinin yasal statüye kavuşturulması, zorunlu din derslerinin seçmeli hale getirilmesi, Madımak'ın müze olması, Hacı Bektaş dergahının müze olmaktan çıkarılması ve en önemlisi kamuda Alevilere yönelik ayrımcılığa son verilmesi. Bu konularda ne gibi adımlar atıldığına bir bakalım. Zorunlu din derslerini kaldırmak yerine din ve ahlak bilgisi kitaplarını Alevilikle ilgili bölümler eklendi. Bu bölümlerin yazımı da şimdilerde kaçak olan FETÖ'cü bir akademisyene verildi. Sivas katliamının yaşandığı otel kebapçı olmaktan kurtarıldı. O kadar. Ha bir de Kültür Bakanlığı bünyesinde Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı kuruldu. Başına da yine bir FETÖ'cü getirildi. Devşirme dedeler ve akademisyenler hacca, Kerbela'ya, Necef'e götürüldü.
Aleviliği bile yanlış anlamışlar. Kamu parasıyla hac, Kerbela ve Necef ziyareti olmaz olamaz. iki. Alevilikte hac bir kutsal mekanı ziyaret değil, gönül kazanmaktır. üç. Rızalık olmadan başkasının parasını kendi inancın için bile harcayamazsın. Oysa yapılacak ilk iş, Alevilere yönelik nefret söylemiyle ilgili yasaların resen devreye girmesi, kamuda ayrımcılığa son verilmesi ve bu konudaki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmasıdır. Ama niyet başka olunca, kendilerine göre bir Alevilik, kendilerine göre Alevi yaratma dışında bir adım atılmayacak belli ki. Peki nereden esti kapatılan bu açılımları yeniden açmak? Osmanlı Millet Sistemi ya da A B D'nin Ankara Büyükelçisi Barak'ın Suriye için söylediği federasyon değil ama ona yakın bir yönetim modeli sözlerinin Türkiye'ye uyarlanması olmasın sakın.